Gülfem Hatun,
Sultanım,
hoş geldin. Ben de seninle görüşmek istiyordum.
bir şey mi oldu?
Mustafa'mın sancağa çıkmasıyla alakalı hazırlıklar ne durumda? Malum, 3 gün sonra yola revan olacak.
Bütün hazırlıklar tamam sultanım. Bizzat alakadar oluyorum.
Güzel. Aman bir eksik olmasın. Mustafa'mı layığıyla yolcu etmek icap eder. Neyse, sen niçin gelmiştin? Yemyelerse mevzu hallediyorum. Tahsisat ayrıldı, gelecek.
Anladım. Ben hünkârımızın kararını tebliğ etmeye geldim. Bu sabah kendisiyle görüştüm. Haremin idaresiyle alakalı karar verilmiş. Silsile gereği vekaleten yürüttüğünüz vazifenizi artık asaleten yürütmenizi buyurdular.
Mahidevran?
Hürrem, beni tebrik etmeye mi geliyorsun yoksa? Hünkârımızın kararından haberin vardır herhalde.
Evet, duydum. Kötü haber tez yayılır.
Ne?
Bu ne güzellik böyle. Kıyafetin çok hoş. Mücevherlerin, saçların. Fakat merak ediyorum, kimin için süsleniyorsun böyle? Bu debdebe kimin için? Her gece yalnız uyuyan bir kadın için biraz fazla değil mi?
Ben daireme geçiyorum. Fatma dönünce yanıma gelsin.
Emredersiniz sultanım. Mahidevran, neler oluyor burada?
Ne oluyorsa oluyor. Sana mı hesap vereceğim bir de?
Anlaşılan validemizin dairesine yerleşiyorsun.
Bir sakıncası mı var?
Hiç vakit kaybetme. Daha ne kadar oldu validemiz vefat edeli?
Yas bitti Hürrem. Haremde devamlılık esastır. Maziye takılıp kalamayız.
Yeni bir nizam kurulacak. Sana tavsiyem buna uyum sağlaman. Aksi halde bertaraf olursun.
İlk icraatında validenin dairesine geçmek mi oldu? Şehzademden daha mı kıymetlisin? Neden benim oğlum için hala daire açılmıyor?
Mustafa'm sancağa çıkar çıkmaz onun dairesini Şehzade Mehmet'e tahsis edeceğim. Ben buraya geçince kendi dairemi de Gülfem'e.
Mahidevran, Allah senden razı olsun. Her şeyi düşünmüşsün. Sümbül.
Sultanım.